Efendim, KOBİ platformuyla devam ediyoruz. Konuğumuz da Arif Köse olacak, Eleman nokta net kurucu ortağı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi sizin aslında alan KOBİ'ler değil mi? Ve ağırlıklı olarak da mavi yaka çalışanlar. Şimdi bu sene geçtiğimiz senelere göre eleman arayışında, eleman hani aranan elemanlar ve mesleklerde bir farklılık gördünüz mü? Nedir tespitleriniz?
Evet, biz Eleman nokta net olarak e, Mavi Yaka ve Ara Kademe tarafına hizmet veren, çözüm sunan bir platformuz. E, dört yüz binin üzerinde KOBİ firmayla çalışıyoruz. Bunların yüzde doksan dokuzu KOBİ'lerden oluşuyor. Yani KOBİ'lerin buradaki e, işe alım süreçlerine, işe alım ihtiyaçlarına çözümler sunuyoruz. E, burada da tabii ki e, KOBİ'lerin e, en çok ihtiyaç duyduğu taraf biraz daha mavi yaka, ara, ara kademe pozisyonları oluyor. Bunlarda da baktığımızda e, lojistik sektörünün öne çıktığını ve buradaki depo elemanı, Ee, üretim tarafında üretim elemanı, lojistik sektöründe yine birçok pozisyon, e, kargo vesaire, kurye e, tarafında pozisyon var. Onun dışında perakende tarafında satış temsilcisi ve satışçı e, çok ihtiyaç duyulan pozisyonlar. E, genelde bu tarz pozisyonlar, yani birazcık mavi yaka pozisyonların kıymeti arttı diyebiliriz aslında son zamanlarda bu ilk sorunuzun cevabı olarak. Artık çok eskisi kadar özellikle üretim tarafında e, mavi yaka eleman bulmak e, zorlaştı, kolay değil. E, ve ciddi e, maaşlar da teklif ediliyor. Buna rağmen hala orada bir çözüm bulunabilmiş değil.
Neye bağlıyorsunuz?
E, birazcık algı, birazcık e, gençlerin e, algısı, daha doğrusu meslek algısı, e, geçmişte yaşanan e, kötü tecrübeler olabilir. Çünkü e, şu anda e, özellikle organize sanayi bölgelerinde birçok firmanın ciddi eleman ihtiyacı var ve arayışları var. Ee, özellikle bize gelip seçme yerleşme, danış, seçme yerleşme danışmanlığı konusunda bile hizmet almak istiyorlar. Çünkü bu pozisyonları bulamıyorlar. Çok ciddi zorlanıyorlar firmalar.
Ne mesela, hani hangi alanlarda?
Özellikle üretim tarafındaki üretim elemanı pozisyonları, yani e, aslında e, belli bir e, nitelikli eleman ihtiyacı da var. Yani C N C operatörü vesaire gibi nitelikli bir e, mesleki bilgi gerektiren pozisyonlara da ihtiyaç var. Hiç mesleki bilgi gerektirmeyen vasıfsız eleman pozisyonlara da ihtiyaç var. Yani e, orada aslında KOBİ'lerin ciddi sıkıntıları var. Çünkü tercih edilmiyor. Biz şöyle bir anket yapmıştık geçtiğimiz yıllarda, özellikle gençler üzerinde. E, Bir A V M'de güvenlik görevlisi olarak çalışmak mı istersiniz, yoksa bir sanayi bölgesinde üretim elemanı çok iyi bir maaşla, maaş skalarını vererek. E, Tercihleri güvenlik görevlisinden yana olmuştu. Maaşı nispeten daha düşük olmasına rağmen. Çünkü daha sosyal olmayı, en azından kendilerini daha rahat hissettikleri bir ortamda bulunmayı daha çok tercih ediyorlar. Bahsettiğim gibi birazcık algıyla da alakalı bu, hem ailelerden hem de gençlerin yeni nesilden birazcık kaynaklanan bir durum olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir tercih var maalesef.
Geçtiğimiz yıllarda yine buradaki yani ihtiyaçlardan dolayı aslında bu mavi yaka pozisyonların maaş skalaları çok arttı. Yani mavi yaka mesleklerle beyaz yaka pozisyonlar arasındaki maaş makası aralığı yakınlaştı.
Yakınlaştı mı?
Yani o makas daraldı aslında baktığımızda. Ee, özellikle bu son dönemdeki e, hani maaş güncellemeleri vesaireden sonra da e, orada makas iyice daraldı. Dolayısıyla şu an e, ciddi maaşlar teklif edilmesine rağmen hala mavi yakada çok ciddi e, sorunlar var. Bununla ilgili birçok proje gerçekleştiriliyor. Yani bunun aslında sadece firmaların maaşları arttırması yetmiyor. Yani dediğim gibi birazcık burada e, algıların değişmesi gerekiyor. E, çünkü çok fazla gencimiz var aslında. Burada çok iyi nitelikli elemanlar yetiştirebiliyor olmamız lazım. E, çok da üniversite mezunumuz var ama üniversite mezunlarımız e, ya doğru alanda eğitim görmemiş oluyor, ya doğru alanı tercih etmemiş oluyor. Ya da illa beyaz yaka pozisyonlar ya da masa başı pozisyonlar dediğimiz e, sektörleri, alanları tercih ediyorlar. Dolayısıyla böyle bir açık oluşuyor. E, dolayısıyla da hani sadece firmaların maaşı arttırmasıyla çözebileceğimiz bir konu gibi durmuyor. E, birazcık
Bu yani son yıllarda daha mı yoğunlaştı bu durum?
kesinlikle çok daha yoğun hissediyoruz. Yani bunu bize gelen taleplerden de hissediyoruz. Ee, dediğim gibi biz aslında e, bir istihdam platformuyuz, teknoloji firmasıyız. Yani yirmi yıldır biz sadece e, iş arayanların ve işverenlerin birbirlerini buluşmasına aracılık ediyoruz. Ama son zamanlarda e, firmalardan o kadar çok talep gelmeye başladı ki e, biz bu mavi yaka tarafındaki seçme yerleştirme hizmetlerini de artık e, vermeye başladık. Çünkü bulamıyorlar ve KOBİ'lerin e, bir İ K İnsan Kaynakları Departmanı e, olmayabiliyor veya bu süreçlere yeteri kadar e, vakit ayıramayabiliyorlar.
Hmm.
E, bunun için bir ekipleri olmayabiliyor. E, dolayısıyla da buradaki ihtiyaçlarını bizim karşılamamızı istiyorlar ve bir diğer sebep de sadece hani imkanların olmaması değil, buradaki istenilen nitelikteki personelin bulunamayışı, az olması. E, bundan dolayı da e, çok ciddi problemler var. Şöyle bir durum da var bir taraftan da. E, buradaki nitelikli hani e, diye bahsedeceğimiz ya da çalışabilecek bir kısım e, şeyi de e, Avrupa'nın ihtiyacı olduğu için geçtiğimiz yıllarda Avrupa'ya transfer ettik aslında. Almanya vesaire bu anlamda işte hasta bakıcı olsun, e, lojistik sektöründeki bazı e, yine pozisyonlar olsun. E, çok fazla işçi transferi yaptılar. Yine e, bunları da çok konuştuk.
Hatta dün bir haber vardı. İtalya'da e, A B vatandaşı olmayan beş bin kişiye galiba vize verecekmiş. Büyük ihtimal bu ekibi olanlardadır.
Evet, kesinlikle. Yani Almanya da bu konuda çok ciddi kolaylıklar getirdi. Yani dil bariyeri vardı, onu bile aşağıya çekti. Dil bilmese dahi gelsin çalışsın dedi. Yine Avrupa'da e, havalimanlarında çok ciddi sıkıntılar ve grevler başlamıştı bununla ilgili personel yetersizliğinden kaynaklanan. E, orada ciddi alımlar, işe alımlar oldu hem Türkiye'den hem başka ülkelerden. E, dolayısıyla bu sadece Türkiye'nin problemi de değil. E, bu Mavi Yaka Ara Kademe dediğimiz buradaki e, personel istihdamı. E, genel bir sorun aslında. Bunu ülkeler bir şekilde sürekli çözmeye çalışıyor. Bunun için çözümler üretmeye çalışıyor.
Biz hep şunu söylüyorduk. Bizim genç bir nüfusumuz var aslında. Yani burada bir avantajımız vardı. Hani Avrupa'nın bu dezavantajıydı. Dolayısıyla bu transferleri yapmak zorunda kalıyordu. Ama biz niye, neden yapmak zorunda kalıyoruz şu anda ya da niye bu sorunu hala çözemiyoruz diye bir taraftan da bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yani meslek liseleriyle ilgili çalışmalar yapıyoruz ki buradaki algı ve yönelim biraz daha değişsin. Çünkü birazcık bu taraflara da eğilmek gerekiyor. Meslek lisesi algısı da çok değişti çünkü şu anda Türkiye'de.
Nasıl mesela, ne yönde?
Yani mesleki eğitimin aslında en iyi alındığı yer orası ve şu an teknik liseler, Anadolu Teknik Liseleri, yani farklı seviyelerde mesleki eğitimler almak ve hızlıca iş hayatına başlaması mümkün aslında gençlerin.
Tabii teknik liselerde.
E, meslek yüksek okulları da bu anlamda bence e, doğru bir tercih olabilir.
E zaten hani liseden geçiş de kolay oluyor yüksekokuluna.
Kesinlikle ve iki yılda eğitimini alıp hemen iş hayatına başlayabiliyor.
Evet.
Yani birkaç farklı üniversitede e, işbirliği yaparken e, özellikle sağlık tarafında, sağlık meslek yüksekokulları tarafında e, çok bilinçli öğrencilerle de tanıştık. Yani e, Anadolu'daki bir şehirden gelip iki yıl içerisinde eğitimini alıp hemen memleketine dönüp orada iş garantili neredeyse işine başlayabileceğini bildiği için e, kendi alanında hemen eğitiminden sonra işine başlıyor ve hayatına devam ediyor. Böylelikle bir e, iş bulma kaygısı ya da işte meslek kaygısı vesaire de olmuyor.
Şunu soracağım, iş bulma derken şu anda en çok neyi, sizin kendi veri tabanınızda neye ihtiyaç var?
E, e, şu an üretim tarafında çok ciddi ihtiyaç var. E, yani üretim e,
İşte ona da biraz tabii vasıfsız değil. Mesela işte meslek lisesi herhalde çok uygun.
kesinlikle işte orada nitelikli personel ihtiyacı daha çok öne çıkıyor. E, Bir mesleki eğitimi olması gerekiyor. Bununla ilgili mesleki yeterlilik belgesi vesaire koşulları da getirildi zaten belli meslekler ve pozisyonlar için. E, Örneğin işte C N C operatörü diye bahsettim. E, Bunu yapabilmek için hem zaten eğitiminiz olması gerekiyor hem de o belgeye sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla belli pozisyonları o belgeler olmadan yapmak zaten mümkün değil. Ama zaten bunu bir iki yıllık meslek yüksekokulu'nda ya da üniversitede eğitimini aldığınızda bunlara da gerek kalmıyor. Hızlıca işe başlayabiliyorsunuz.
Evet. Ee, peki yani üretim ama hani bunun dışında da üretimin de mesela hangi alanları, hangi sektörleri? Biraz açalım bunu. Ha, çok geniş çünkü üretim.
Tabii ki yani şimdi üretim dediğimizde sanayi zaten, yani sanayi sektörü ilk etapta en başta geliyor. Onun dışında şimdi sanayiyle birlikte bir farklı diğer sektör de lojistik sektörü. Şu anda çok ön plana çıkmış durumda. Son beş yılın gözde sektörlerinden diyelim. Yani eskiden biz istihdam piyasasında sektörleri sıraladığımızda ilk sıralarda genelde hizmet ve perakende yer alırdı. Şu an lojistik sektörü öne çıkmış durumda. Gıda sektörü öne çıkmış durumda. Yine birazcık üretimle de alakalı olarak. Gıda sektörü yine ön planda şu anda. Bu taraflardaki eleman ihtiyacı çok yüksek.
Evet. Ee, peki şimdi siz hani üniversitelerle de işbirliği yapmışsınız bazı alanlarda. Hı hı. Orada ne gözlemlediniz? Hani yani çözüm önerileri olarak ne olabilir?
Şimdi e, şu anda da aslında tercih dönemindeyiz. E, gençlerin üniversite tercihleri vesaire anlamında. E, bu konuda e, üniversitelerin değil de belki üniversiteye daha gelmeden önce işte lise zamanında bir e, çalışma yapılması daha önemli oluyor. En azından doğru alanı tercih etmek için. Bir kere buradan başlayalım. Hani ilk burayı söyleyeyim. E, çalışmak istediği veya işte daha hızlı iş bulabileceği e, alanı tercih etmek çok daha önemli. Burada gençler belki işte kendi e, gördükleri veya ilgi duydukları alandan dolayı e, çok bu tarafları tercih etmeyebiliyorlar ama onları yönlendirmek e, daha önemli hale geliyor. E, sonrasında da tabii ki üniversite. Üniversitelerin bu, bu konuyla ilgili e, sürekli çalışmaları var zaten. Yani e, kariyer günleri düzenlemeleri, e, özel sektörle yaptıkları işbirlikleri vesaire. Hani o anlamda öğrencilerini bilinçlendirmek ve iş hayatına hazırlamak adına birçok çalışma yapıyorlar. Biz orada nerede yer alıyoruz? İşte üniversite ve özel sektör arasında bir köprü görevi yapıp onların staj ya da işte yeni mezun olduklarında iş hayatına atılma anlamında daha rahat iş bulabilmeleri için çeşitli çalışmalar yapıyoruz üniversitelerle birlikte. Ama bunun tek bir ayağı ya da tek bir şey yok. Üniversite tek başına çözemiyor bunu. Özel sektör tek başına çözemiyor ya da tek başımıza bizim çözebileceğimiz bir konuda değil.
Evet, şimdi İşkur'un en son istatistiklerine baktığımız zaman en çok aranan elemanlar listelerine ağırlıkta e, hep hizmet sektörü öne çıkıyor bir taraftan da. İşte garson, e, güvenlik görevlisi hı hı. E, gibi benim hani dikkatimi çeken ilk sıralarda bunlar vardı. Şimdi sizin envanterlerde hani bu alana doğru ne tür, ne tür bir talep var? Hani dediniz ya biraz önce mesela güvenlik görevlisi olmak istiyor ama üretimi tercih etmiyor gibi. Yani orada sizin gözlemleriniz nedir? Hani hizmet sektöründe kolay bulabiliyor muyuz elemanı?
Şimdi kesinlikle şöyle bir şey var. Ee, yani bizim de rakamlarımız paralel zaten e, İşkur'a oranla. Ee, orada hizmet sektörü bahsettiğim gibi zaten e, en önde, ön plana çıkan sektörlerden, alanlardan bir tanesi. Ee, özellikle hani daha kolay iş bulunabilmesi, gençlerin e, kendi alanlarında iş bulmak için o süreci beklemek yerine bir geçiş alanı olarak kullanması vesaire anlamında e, hizmet ve perakende sektörleri e, çok tercih edilen e, iş alanları arasında e, yer alıyor. Dolayısıyla bizim de baktığımızda pozisyonlara aranan e, meslekler e, hizmet sektöründe öne çıkıyor. Güvenlik görevlisi tabii ki bunlardan bir tanesi. Çok ihtiyaç var. E, yine bahsettiğim e, ön muhasebe elemanı, e, sekreterya, e, satış temsilcisi özellikle perakende tarafında e, çok ön plana çıkıyor. E, yani biz hizmet sektörü dediğimizde aslında güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi vesaire bunların birçoğu bu alana giriyor. E, bir de şöyle bir durum var. E, dijitalleşme ve birazcık mesleklerin değişimiyle birlikte hani insanların yapabilecekleri işler artık hizmet sektöründeki e, iş alanları oluyor. Yani e, otomasyon, dijitalleşme vesaire birçok konuyla birlikte e, oradaki meslekler veya pozisyonlar değişmeye başlıyor ya da oradaki ihtiyaçlar azalmaya başlıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Oradaki kişilerin de artık birazcık değişmesi veya farklı alanlara geçmesi gerekiyor. Hizmet sektörü burada en çok istihdam sağlayan alanlardan bir tanesi. Oraya adapte olmak veya geçiş yapmak, bahsettiğim gibi yeni mezun da olsa ya da iş değiştiriyor da olsa, alan değiştiriyor da olsa e, iş bulmak için daha rahat ve kolay bir alan. Dolayısıyla oradaki e, işler veya pozisyonlar, meslekler tercih ediliyor.
Evet. Ee, peki siz ne, e, biraz bahsettiğiniz zaman hani biraz daha detaya inersek hani şimdi ne öneriyorsunuz gençlere? Bölüm olarak da mesela şu bölümler rağbet görebilir. Hani dediniz ya tercih dönemindeyiz.
E, şimdi e, tabii ki bunu buradan söylemek kolay ama e, hani Türkiye'de e, istediğiniz ya da hani e, hayal ettiğiniz alanda çalışmak çok şey olmayabilir. En azından belli bir süre. Çünkü e, bir kere teknoloji ve şeyler, e, iş hayatı, e, meslekler çok hızlı değişmeye başladı. Yani özellikle dört yıllık bir eğitim sürecinde siz eğitime başladığınızda ki e, hani sektördeki ihtiyaçlarla siz mezun olduğunuzdaki e, ihtiyaçlar çok farklı hale gelebiliyor. Çok uzun bir süre. E, özellikle bu hızla değiştiği, her şeyin bu hızla değiştiği bir dönemde. E, o yüzden hani biraz daha geleceği görerek, ileriyi düşünerek e, tercih yapmakta fayda var. E, ve dediğim gibi biraz daha böyle e, mesleki pozisyonlar, özellikle yatkın oldukları alanlar varsa o alanları tercih etmek.
Yani sektör olarak mesela ne nedir?
Yani lojistik sektörü çok revaçta olan bir sektör.
Lojistik dediniz.
Yani burada mesela iş bulamamak gibi, yani mühendislik tarafından e, meslek yüksekokulu tarafına kadar e, lojistik sektörü, gıda sektörü, e, yine hizmet sektörü çok geniş bir alanı var ama hani onu çok saymayabiliriz. E, otomotiv sektörü, tekstil sektörü e, bu anlamda hala şu an e, çok ihtiyaç duyulan e, sektörler. E, buralarla ilgili neler yapabilirler? Keza bilişim sektörü, yani burada çok ciddi ihtiyaç var. Yani geçtiğimiz yıllarda özellikle pandemi ve pandemi sonrası
Kurslarla desteklemenin bir, bir şey ifade ediyor mu şirketler için? Hani sertifikalar, kurslar.
e, tabii ki fark eder. O da bir mesleki eğitimdir. Ama e, bu e, iş arayan tarafında, yani e, öğrenciler veya mezun, yeni mezunlar tarafında zaman kaybı oluyor dolayısıyla. Yani aslında bu bir kayıp, hem zaman hem maddi olarak onlara bir kayıp. Yani zaten bir eğitim alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki aslında burada daha çok fırsat varmış. Ben bu alana geçmeliyim. Orada yeniden bir eğitim almanız gerekiyor. Yeniden bir sertifikasyon sürecine giriyorsunuz. Bu da hem zaman kaybettiriyor onlara hem de maddi olarak bir zorluk getiriyor. Dolayısıyla en baştan bu tercihi yapabilmek çok daha önem arz ediyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz sevgili Arif Köse, Eleman nokta net kurucu ortağı. Size de kolaylıklar dileyelim. Görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Ve efendim KOBİ platformunu da burada noktalayalım. Biz yarın saat on birde piyasa saatinde yine buluşuyor olacağız. Hoşça kalın.